Çin esaretinde zincire vurulmuş bir millet. Ama bir yiğit vardı, Kürşad. Gece yarısı fırtına şehri sararken kırk çerisiyle toplandı. Titrek ışıkta kılıçlar havaya kalktı. Ya özgürlük ya ölüm. Plan belliydi. İmparator çıkınca rehin alınacaktı. Ama fırtına onu sarayda tuttu. Kürşad geri dönmedi. Haykırdı: "Bugün ya direniriz ya da esaret bitmez." Yiğitler saraya daldı. Kapılar kırıldı, kılıçlar çarpıştı, kan yağmurla karıştı. Kürşad ve kırk yiğidi son ana kadar savaştı. Birer birer düşseler de hiç geri çekilmediler. Kürşad son nefesinde bile kılıcını bırakmadı. Özgürlüğü haykırdı. O gece zafer gelmedi belki. Ama Türk'ün bağımsızlık ruhu doğdu. Ve o ruh binlerce yıldır hiç sönmedi.